Oyun oynamayacağız. Şimdi şey yapacağız arkadaşlar. Hangilerinin aksesuarlar daha da güzel diye bakacağız. Ben hemen cici haritayı kurup geliyorum. Bu arada anneannemgilde olduğumuz için iki telefondan da Brawl Stars'ı önceden indirmiştim. Ve iki telefondan öyle yapacağız. Gerçek bir oyuncu değildir bir tanesi. Evet arkadaşlar. Şimdi birinden farklı aksesuar, diğerinden de farklı aksesuar seçtim. Evet arkadaşlar. Evet. Evet. Şey olan kazandı arkadaşlar. Kalkanlı olan kazandı. Hemencecik maçımızı sona erdirelim. Şimdi Penny yapacağız. Arkadaşlar pardon, Piper yapacağız. Hemencecik. Evet arkadaşlar. Ay. Hayır hayır, gitme gitme gitme. Arkadaşlar pardon şimdi. Tamam. Arkadaşlar şimdi bu daha da fazla hasar veriyor. Bu vurduğum. Bakın şimdi. Bakın gördüğünüz gibi. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Bu değil de diğer tarafınki kazandı. Arkadaşlar bunun ben kimin yeneceğini biliyorum tabii ki de. Ama diğerinde de şimdi haksızlık olmaması için şeyi açacağız. Hiper şarjı. Yok ya arkadaşlar, açmayalım bence. Normal olsun. Arkadaşlar size gösteremedim. Ama şu kazandı arkadaşlar. Bu yaylı namlu olan. Evet arkadaşlar şimdi. Yok dur, zor. Oh shit. Evet, 1 2 3. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Akort cihazı kazandı. Evet arkadaşlar. Şimdi 1. Ay. Hemencik oyun. Hemencik koş koş. Evet. Arkadaşlar ne oluyor? Hemencik dur dur dur. Gitme. Hah tamam. Evet. Bir dakika şöyle yakınına gidelim adamımızın.
Arkadaşlar, diğeri hasar vermediği için şey kazandı. Evet arkadaşlar, gök taşı kuşağı kazandı. Evet arkadaşlar, bence bunun herkesin ne olduğunu biliyor. Aa, arkadaşlar. Ben neyin kazandığını biliyorum. Evet arkadaşlar, adım hızlandırıcı hasar vermediği için hedef tahtası kazanıyor. Ama aslında ikisi de hasar vermiyor. Var mı? Arkadaşlar, hiçbiri kazanmadı. Evet arkadaşlar, sizi Darryl ile uğurluyorum. Size kalp attım. Yine kalp attım. Yine. Ve sanırım arkadaşlar bir tane daha. Arkadaşlar, bir tane daha. Evet arkadaşlar, size olan sevgimi bahsedemiyorum. Ama arkadaşlar, like atmamışsınız. Bunu duyunca ben bir üzüldüm. Ama sizi hala sevdiğimden dolayı geri mutlu oldum. Çünkü kanalıma abone oluyorsunuz like atmak yerine. Ve bugün hangi aksesuarların daha iyi olduğunu öğrendik. Görüşmek üzere. Bay bay.